Merhabalar, mutlu pazarlar herkese. Bugün sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağız. Tarot'ta da burçları tamamlamak üzereyim. Burçların Eylül ayı tarot açılımlarına başlamıştım. Bilmiyorsanız bir hatırlatma olsun. En son dün Oğlak Burcu'nun videosunu paylaştım. Bugün de Kova Burcu'yla devam edeceğiz. Bütün burçları tamamladıktan sonra da burçların Eylül ayı kahve fallarına başlayacağım arkadaşlar. İlk kez karşılaşıyorsanız belirttiğim gibi burçlara özel ve ayrıca izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenirseniz de lütfen beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Düzenli olarak yorum yazanlara da çok teşekkür ediyorum. Bu arada bütün yorumlarınızı mutlaka okuyorum ve mümkün olduğunca soru soranlara cevap veriyorum zaten arkadaşlar. Eğer herhangi bir soru içeriyorsa yazdıklarınız mutlaka cevap veriyorum, dönüş yapıyorum. Bunu da bir hatırlatması yapayım. Bu arada özel açılım yapmıyorum. Sadece kanalımda fırsat buldukça daha fazla video paylaşıyorum sizlerle ama özel açılım yapmıyorum. Ve şöyle fincanınızı açalım bütün hatırlatmalarımı tamamladıktan sonra. Evet. Ne oldu arkadaşlar? Bir içinize bir sıkıntı gelip yerleşmiş sanki. Ya aslında bir iç sıkıntısı mı desem, can sıkıntısı mı? Bazen ortalıkta bir şey olmaması da gerekmez aslında. Bazen bir rüya görürsünüz, onun etkisinde kalırsınız ve böyle bir kasvet çöker. Ya da bazen bir şey olmaz ama bir şeyler ya kötüye giderse diye endişelenebiliriz. Ya bazen bir anda gelir. Hani böyle bir şey var aslında üstünüzde. Böyle bir durum diyeceğim. Hani geçici bir duygu bu arada. Kalıcı bir şey değil. Bir de önünüze böyle nasıl desem savaşlarda olur ya korunmak için kalkan gibi sanki böyle bir şey, zırh. Zırh, evet, gerçek ismi buydu. Zırh kuşanmışsınız arkadaşlar. Bu da çevrenizden bazı tehditler algıladığınızı gösterir aslında. Yani kendinizi güçlendirmek, bir taraftan da gelebilecek olası tehlikelere karşı gardınızı almak diyeyim aslında. Böyle bir şey var. Birazcık nedense bazı alanlarda birilerinin tepkisini çekebileceğinizi ya da üstünüze gelebileceklerini düşünüyorsunuz sanırım. Buna yönelik bir hazırlığınız var gibi görünüyor. Ve burada her yerdesiniz. Her yere yetişmeye çalışıyorsunuz ama mümkün değil. Yani böyle bir şey mümkün değil bunun olması arkadaşlar. Her şeye, her yere, herkese yetişirseniz kendiniz hariç herkesin işini halledersiniz. Ama sizinkiler orada öylece kalır. Ve ne olur biliyor musunuz? Herkesin yardımına gidersiniz ve sonra sizin yardımınıza ihtiyacınız olduğunda, sizin yardıma ihtiyacınız olduğunda söylediğiniz kimseyi bulamazsınız yanınızda. Kendi işinizi de tek başınıza yapmak zorunda kalırsınız. Böyle bir durumda karşılaşırsanız lütfen hayal kırıklığına falan uğramayın. Bırakın. Yani gerçekten çok fazla iyisiniz. İçinizdeki iyiyi gösteriyorsunuz. Muhtemelen hani iyi niyetle yaptığınız şeyler ama dediğim gibi kendi işleriniz aksıyor başkalarına yardımcı olacağım derken. Burada tabii sizin bileceğiniz bir iş yine.
Arkadaşlar önümüzdeki şu bir hafta sizin için biraz daha kabulleniş dönemi diyebilirim. Bakın özellikle kabul etmekte zorlandığınız veya inanmak istediğinize inandığınız şeyler için hayır doğrusu bu işte. Kabullenirsem daha hayrıma olacak demek. Bu böyle bir durum. Yani bunu kabullenmek aslında. Mesela ya aslında o beni seviyor ama işte şimdi vakti yok diye yazmadı. İşte kötü durumda olduğumu bilse arardı vesaire. Yok hayır, düpedüz istemedi ve yazmadı. İstemedi ve aramadı. İsteseydi yapardı. İsteyen istediği için her şeyi yapıyor. Bakın bunu kabullenirseniz zaten işler daha çok yoluna girecektir. Kabullenmediğiniz zaman kendinizi kandırmış olursunuz. İşte burada da diyor bunu fark etmek. Ben niye kendi kendimi kandırıyorum ki? Gerçek bu işte diyerek aslında bir uyanışı da simgeler aynı zamanda. Arkadaşlar kısmetleniyorsunuz. Maddi olarak kısmetleniyorsunuz. Ayağınız balığa dönmüş. Aslında bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Deniz kızı gibi çıkmış ama böyle tam böyle batacakken çıkmak. Yani diyor ki tam böyle bir kötü bir olay yaşadınız mı maddiyatla ilgili? Yani bir para kaybı olabilir, işlerin kötüye gitmesi olabilir ya da işte bir yatırımınızın gerçekten kötü bir şekilde düşüş yaşaması. Bir şeyler olmuş arkadaşlar. Maddi konuda bir şeyler istediğiniz gibi gitmemiş veya beklediğiniz paralar gelmemiş olabilir, umduğunuz gibi gitmemiş olabilir. Ve diyor tekrar kalkmak, tekrar kısmetlenmek, tekrar fırsat dönemine girmek. Yani o noktada eğer şu an yaşıyorsanız, böyle bir sıkıntınız varsa tekrar düştüğünüz yerden kalkacağınızı, kısmetleneceğinizi, bereketli bir döneme gireceğinizi bilin arkadaşlar. Ama bu ne şekilde gelir bakın onu bilemiyorum. Yani bir anda bir yerden para gelecek anlamında değil ama kısmetlenmek işte. Yani fırsatlarla tesadüfen karşılaşmak, onları iyi değerlendirebilmek, görebilmek, sunulması, olması, etrafta fırsatların olması bile bir aslında şanstır arkadaşlar. Bir kısmetlenmektir. Çünkü bazen olmaz. İş ararsınız ama etrafta uygun pozisyon yoktur, iş yoktur. Anlatabildim mi? Yani burada iş arıyorsunuz ve etrafta bir sürü iş var. Bu bir kısmettir aslında, bunun gibi. Evet, karşılıklı biriyle konuşuyorsunuz. Burada sanki yani nasıl söyleyeyim, bir kişiyle iletişim sırasında başka bir yerden haber gelmesi. Yani şöyle bir arkadaşınızla oturdunuz konuşuyorsunuz ve ona telefonla biri aradı. Burada bir haber gelmesi, anlatabiliyor muyum? Yani iki kişi konuştuğunuz halde dışarıdan bir haber daha gelecek diyor. Böyle bir durum, önemli bir haber gelebilir bir kişiyle görüşmeniz esnasında. Sürekli maruz kaldığınız, yani mecburi iletişim ve ilişkide olduğunuz insanların birçoğu size iyi gelmiyor maalesef. Olumsuz, negatif, eleştirel ya da daha umutsuz, değişime kapalı kişiler gibi. Ya böyle insanların çok olmasından bahsediyor çevrenizde. Şimdi burada şu var. Arkadaş olaraksa bu kişiler, evet bu kişilerle olan iletişimi azaltmak ya da değiştirmek, yeni arkadaşlar edinmek gibi bir tepkiniz olabilir. Fakat burada sanki zoraki iletişimden bahsediyor. Yani iş arkadaşınızı değiştiremezsiniz.
Veya ailenizi değiştiremezsiniz. Bu kişiler böyleyse bu kişilere sürekli maruz kalıyor olabilirsiniz. Kendinizi o negatif etkide o yüzden bir mecburen ara ara hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bir topluluk içindeyken gruptan bir kişi arkadaşlar güzel bir haber verecek burada. Bakın yakın bir zamanda böyle bir toplanma, bir grup kişiyle bir araya gelme ya da şu da olabilir ya, özellikle bir toplanmamışsınızdır ama hani bir topluluğun içindesinizdir, bulunuyorsunuzdur ve o sırada güzel bir haber gelmesi. İnşallah böyle bir şeye sevinecek gibi görünüyorsunuz. Şimdi bir kadınla aranızda bir yanlış anlaşılmadan doğan bir kırgınlık, küskünlük veya kısa süreli bir tartışma olabilir arkadaşlar. Ama bir yanlış anlaşılma var yani. Siz kadınsınız veya erkeksiniz bilmiyorum ama karşınızdaki kesinlikle bir kadın bu arada. Onu söyleyeyim. Çünkü karşınızdaki direkt dişil enerji yayıyor. Böyle bir şey olabilir. Evet. Bu arada sizi uzun boylu zayıf bir kişiye karşı uyarmam gerekiyor. 6 yılana dönmüş. Onu söyleyeyim. Bu kişi kimdir ben bilmiyorum ama iyi niyetli olmadığını söylüyor. Uzun boylu ve zayıf olan bir kişi. Bakın arkadaş, flört veya bir akraba bilemeyeceğim ama ya şu var, yeni yeni de niyeti bozmuş olabilir. Yani bilmiyorum ama dikkatli olmanızda fayda var. Tabii ki uzun boylu ve zayıf olan herkesi yaftalamıyoruz burada arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Fakat böyle kişilerle tanıştığınızda da biraz temkinli olmak da fayda var aslında. Öyle diyeyim yani kısaca. Bir de arkadaşlar şu içinizdeki sıkıntıya ek olarak şöyle bir boşluk, anlamsızlık, nasıl desem, böyle bir kopukluk mu desem. Yani sanki böyle hayatınızda bir şeyler değişmiş gibi bir şey veya bir dönüşüm yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Bu onun etkisi ve geçecek diyor. Hani böyle bir boşluk hissi olur ya, bir kopukluk, yani ne hissedeceğinizi bilemezsiniz. Bu ara sanki biraz böyle bir his ayrıca yoklamaya başlamış. Hani bir anlamsız gelir bir şeyler. Ben ne yaşıyorum, ne hissediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi ya bir dönüşüm yaşamışsınız ya gerçekten hayatınızda bir değişim olmuş, bir bitiş olmuş. Bundan dolayı geçici bir süreç olduğunu söylüyor kısaca. Ve tabağınıza geçmek istiyorum. Tabağınızdakileri de yorumlayalım. Evet, birine fena halde bağırıyorsunuz arkadaşlar. Bağırmanızın nedeni şu. Defalarca söyledim, anlamıyor. Aynı şeyi bir de bağırarak söylüyorum. Tepki, tepkisellik. Yani nasıl desem, Sanki 40 kere sorduğunda, 40. sorduğunda başka bir cevap alacakmış gibi. Her defasında aynı cevabı veriyorsunuz çünkü onun cevabı o. Ama onu tatmin etmeyen bir şey var ve devamlı bu soruyu soruyor, bu konuyu açıyor. Yani bir şey var arkadaşlar burada ve artık sizin de canınızı sıkmaya başlamış. Yani neyi kabullenmekte zorlanıyorsun? Bu konu niye açılıyor gibi aslında böyle bir tepki. Bir de biraz agresif olabilirsiniz arkadaşlar. Çabuk mu sinirleniyorsunuz yoksa etrafınızda bunu tetikleyen olaylar ve insanlar mı var bilmiyorum. Bu kişiye bağırmanızın haricinde de genel olarak evet biraz sinirli olabilirsiniz bu ara. Bunu söylüyor. Evet, fırsat kapıları var. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Gerçekten şanslı bir dönem. Yani etrafınızda bolca fırsat. Gerek konuşmalarla, gerek tesadüfen, gerek bulunacağınız yerlerde çokça fırsat. Özellikle maddi konularda, iş konularında çokça karşılaşacaksınız. Ama bunu işte görmek, değerlendirebilmek, fark edebilmek önemli. Bazı şeylerin fırsat olduğunu biz o an anlayamayabiliyoruz. Ve sonra diyoruz ki evet ya bana da bunu söylemişlerdi ama ben hiç düşünmemiştim, dinlememiştim bile. Ama yapsaydım şimdi böyle olurdu gibi. İşte o yüzden bunu söylemek istemiyorsanız değerlendirmenizde fayda var arkadaşlar. Her şeyi atlayın demiyorum tabii ki ama hani direkt hiç dinlemeyip kapalı olup şey yapmayın yani fırsatlara açık olun kısaca. Evet, özel hayatınız ilgi çekmeye başlayabilir. Yani gözler birazcık mahrem alanınıza dikilmiş gibi arkadaşlar. Biraz özel sorular da çokça sorulabilir bu dönemde. Ya işte sevgilin var mı, evli misin, çocuk düşünüyor musun? Yani nasıl desem rahatsız olduğunuz ya da hani bu sorunun cevabını herkesle paylaşmak istemiyorum dediğiniz ya da ne bileyim ya ben ilişkimle ilgili konular benim özel ilgi şeyimdir, konumdur, mahremimdir. Yani bunu neden anlatayım ki herkese? Ama sanki bunu merak ediyorlar. Anlatabildim mi? Bir şey var dikkatlerini çeken bir grup insanın böyle bir durumu görüyorum ben. Bir kişi var burada gelmiş sanki hesap soruyor. Bu neden böyle yaptın gibi bir şey. Yani burada gerçekten size herhangi bir şeyden dolayı hesap sorulması diyeyim. Yani burada şey yok. Doğrudan yanlış yaptığınız bir şey olduğunu görmüyorum ama sanki bu kişi bir yerlerde kulp aramak, bir kusur bulmak için özellikle yapıyor olabilir bu arada. Onu da belirteyim. Evet. Bir çöp kutusunun kapağı açık. Bakın bir şey atmıyorsunuz ama kapağı açık. Yani şöyle var, şöyle bir şey var. Hayatınızda bazı şeylerde hani her an bir şeyler bitebilir. Yani öyle bir noktadasınız ki tahammül sınırınız aşılmış sanki ve diyorsunuz ki her an bir şeyleri bitirip çöpe atabilirim. Yani bir şeylerin sabrınızın son demleri gibi bazı yerlerde. Bundan dolayı gerçekten bir anda bir şeyleri bitirebilirsiniz. Bunu da söylüyor aslında aynı zamanda.
Ve dans ediyorsunuz ama nasıl desem o kadar belli belirsiz ve kendi halinizde ki. Yani düşünün ki bir slow müzik eşliğinde tek başınıza kendi odanızda kimsenin görmediği bir yerde dönmek. Yani diyor ki küçük mutluluklarınız olacak ya da şu var hani ilerlemelerin mutluluğu. Yani evet hedefe ulaşmadım ama ilerliyorum. Güzel gidiyorum. Bunun farkındayım ama kimse de bilmiyor. Bunun mutluluğu, heyecanı sarmış beni. Ben kendi kendime mutluyum. Bu tarz durumlar olabilir. Özellikle duygusal anlamda koyduğunuz hedefler, dilekler, arzular için bunun gerçekleşmesi diyeyim. Aslında kendi içinizde yaşadığınız mutluluklarınız çokça olacak arkadaşlar. Bunu görüyoruz. Evet. Yani nasıl desem ellerinizi iki yana açmışsınız. Bir yere gitmekle gitmemek arasında kalmak. Yani nasıl desem gitsem gideceğim yere gitmek istemiyorum ama kaldığım yerden de memnun değilim gibi. Yani şu var. Düşünün ki kaç gündür evdesiniz. Hiçbir yere çıkmamışsınız. Gidecek paranız da yok hiçbir yere gidecek. Anneniz diyor ki gel bizim şu akrabalara gideceğiz. Ya diyorsunuz ki evde sıkıldım, evde durmak istemiyorum. Dışarı gidecek yerim de yok. Ama oraya da gitmek istemiyorum çünkü onları da sevmiyorum. Yani gitsem evet bir değişiklik olacak belki ama zevk almayacağım. Kalsam da aynı şeyleri yine tekrar yine evdeyim, yine dışarı çıkmamış olacağım. Hani bunun gibi bir şey sanki. Yani böyle bir tepkiselliğiniz var. Bakın bunu ben örnek olarak verdim ama bu iş değiştirmekle değiştirmemek arasında gidip gelmek gibi bir şey de olabilir mesela. Ya var olan işimden memnun değilim ama bulacağım işten de memnun olmayacağımı biliyorum. Ne yapsam gibi bir kararsızlık. İyi düşünün arkadaşlar. Özellikle önemli konularda hiçbir zaman acele karar vermemek lazım. Sizi tatmin eden şey ne? Ya da bu iki seçenek de tatmin etmiyorsa belki başka bir seçenek daha vardır. Böyle düşünmeniz daha hayrınıza olur diyeyim. Evet. Arkadaşlar bedeniniz biraz hareketsiz kalmış olabilir mi? Böyle oturuyor bir vaziyettesiniz. Hani kilo almış gibi görünüyorsunuz ama kilo almayı kastetmiyorum burada. Sanki bedenin hamlaması diyeyim. Yani mesela sporu bırakmış olabilirsiniz veya gerçekten daha az hareket etmeye başlıyor olabilirsiniz. Vücudunuz harekete geçmek istiyor arkadaşlar. Biraz enerjiniz düşebilir. Bundan dolayı son zamanlarda biraz saldım bıraktım kendimi diyorsanız da bir harekete geçmek size iyi gelecektir. Son olarak bunu da söyleyerek falımızı bugün de bu şekilde noktalıyoruz. Herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.